Gökmen Özdenak bir şey anlattı. Çok önemli bir done benim için. Yani Fenerbahçe'nin bu sinir uçlarındaki iltihap camiaya seyahat etmiş ya. Ulan Galatasaray'da 14 sene olmadığında böyle miydi konuşuyorduk. Onun için ben bir veri arıyordum. Bana çok güzel bir veri oldu Gökmen abinin söylediği. 1967 yılında Galatasaray ilk transfer olduğunda Metin Oktay bunu işte kamp yaptıkları yerde habire beyin yıkama yapıyorlarmış gençlere. Birkaç tane daha 3 oyuncu saydı. Diyormuş ki sahaya çıktığımızda her maçı federasyona, hakemlere ve Fenerbahçe'ye karşı oynayacağımızı bilin. Bu bilinçte olun diyormuş. O beyin yıkamasıyla yani Gökmen abinin şu anki fanatikliğinin kökü oraya iniyor. 67 senesinde ki Galatasaray, hani Fenerbahçe'nin domine ettiği yıllardan bahsediyoruz. Galatasaray ondan sonra 3 sene şampiyon olmuş. Brian Birch zamanı 72'ye kadar galiba. Sonra 14 sene gelmiş. Yani bu paranoya her dönemde olmuş. Bu hastalık, şu anki yaşadığımız şeyler 50 senedir olan şeyler. 50 senelik hastalık Türk futbolunun yakasından düşmüyor. Medyası da böyle pejmürde kalıyor. Yöneticisi de pejmürde kalıyor. Bu iptidai şartlarla bundan iyisi çıkmıyor.